Şu senin yayına ilk
O benim ilk yayınım lan. Bekle dur.
İlk yayında CS oynadıydık
Vereceğim ekranı. Bir anormal bir şey var mı ona bakıyorum, yok.
Onu şuralarda bir yerde abi, ben onu ayarlarım. Açıyorum.
Aç.
Geldi mi yayına?
Aç bakayım.
Bak bu yayın, ilk yayını Tukan.
İlk yayınım benim bu. 6 sene önce. 5 sene mi 6 sene mi?
Ananı sikeyim işte bu ya. Abi bu kulaklık senin ananın amına koyayım kulaklık ya.
<laughs> Başa alsana bir daha. Çok küfür var bak. Eğer kulaklıkta falan <laughs> kulaklıkta falan değilseniz halledin onu.
Ananı sikeyim işte bu ya. Abi bu kulaklık senin ananın amına koyayım kulaklık ya.
Aa bak bak. Welcome to game. Seni zorla sokuyorduk.
Zorla sokuyor.
Ananın amına korum ya.
Baksana küfürlerim ne kadar törpülenmiş, fark ettiniz mi?
Ananın amına korum. Ananı sikerim bak.
Burada donate'e korkmuştum.
Oğlum. Ananın amına koyayım.
<laughs> Yeter daha.
Çok iyi ama. Burada titriyor.
Ananın amına.
Eller nasıl titriyor?
Hay Allah'ım ya. Oğlum küfürlerim çok kötü ya. Eski.
Ananın amına koyayım.
Bir de kız. <laughs> Rezillik ya.
Olabilir bu arada.
Ne?
Oğlum bak her seferinde yediğimiz bir fake vardı o bu videoda mı?
O aman ha dur sakın ha. Yapma, tampları oynatma. Tampları da gözüküyor. Bekle.
Sen bir durdur abi, hemen kontrol edeyim.
<laughs> Ey Allah'ım bir de arkaya green screen açıyordum falan böyle kabak gibi kafam orada ortada.
Ha yok yok bu videoda, tamam yok. Yok yani inşallah.
İnşallah.
Bir dursana, ben hızlı bir geçeyim hemen.
Geç geç. <laughs> Bak ne kadar silik. Bak oraları açsana bir daha. Bir izletelim onu. Bak, Tamam.
Şurayı kontrol edeyim mi? Var mı bir şey? Bir şey yok ya bunda.
Yok galiba.
<laughs> Tamam yok.
Açıyorum bak.
Dünyanın en mantıklı ama en mantıksız fikri.
Ben de açtım.
Büyüttüm.
Bir tane var ya. Why not you idiot? Why not? <laughs> Harbi o yani.
Karşılık.
Burada
yeni öğreniyorum.
Ananı sikerim orospu çocuğu.
Bak işte. <laughs> Bu çok iyi tamam.
Bir dakika.
Sese iyi bakın.
Ama bak şey oluyor. <laughs> Ya kayma oldu.
Ses kayma. Aa dur ayarlayayım hemen. Onu nasıl yapıyorduk? O... Şöyle yapınca düzeliyor herhalde abi.
Vur bana.
Selamun
Tam tamına 500.000 dolar.
Bu bakış çok iyi.
Bekareti bozulmamış bir erkek. Erkek.
First things first, I must say. O zaman...
Bak sen yayını böyle kapatıyordun.
Aha.
Ha siktir. Klip alın, klip klip.
Ne oldu?
Klip alın, klip.
Oğlum ne çıkacak lan?
Klip alın. Oğlum pis herif. Klip alın. Neyse.
Ne oldu? Osurdu. Biri osuruyor orada.
Amına koyayım klip. Klip alın, klip klip.
Dur duyamadık, kim o?
An.
Oha, o ne?
Göt yırtıl dedim amına.
Klip alın, klip, klip. Klip alın, klip.
Gülmüştük buna ya.
Amına koyayım klip alın. Oğlum pis herif.
Yaş 30 lan.
Klip alın.
Aa 30.
Neyse.
yaşıma girdim.
Seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Ya bak o zamanın işte muhabbetiyle, o zamanın espri anlayışı, o zamanki linç kültürü bile farklıydı ya. Yani ne kadar çirkin küfür ediyormuşuz mesela ama koymuyordu kimse. Hay Allah'ım ya. Bunları aslında bir ara çıkartıp şöyle herkesin ya, sadece benim değil herkesin kliplerine bakmak lazım.
Burada duruyor bak. Görüyor musun şu an?
Ya kaç tane var lan orada edit? 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4. Aa şunu izleteyim ama abi.
Elraenn büyük sözü verdi. <laughs>
250 sapta saçını kes bence.
Bu olmaz.
250 sapta keserim, tamam.
<laughs> Bir dakika.
Yok lan 250 sapta saç mı kesilir ya? Kesilmez abi. 500 sapta saçımı sıfıra vururum.
Hadi abi hadi.
500 sapta saçımı sıfıra vururum abi.
Oğlum 500 sap hiç olmadı.
Ona da zaten daha.
O kadar hızlı 500'ü geçtik yani hiç görmedik.
O zaman kim öle kim kalar.
Bak bir de burayı dinle asıl. Sar biraz geri. 500 sabda da.
Vururum abi ona da zaten daha. 500 sapta saçımı sıfıra vururum abi. Ona da zaten daha. O zaman kim öle kim kalar. Hafta 2 de az oluyor. Yok abi yeterli. Haftada 2 video süper.
<laughs> O zaman da darlıyorlarmış bak.
Kaç yaşta falan.
<laughs> O zaman da şey varmış.
Haftada 2 video çok az abi, 3 at.